Arkadaşlar bugün bir üç yüz bir yaptık. Aracın bilgi ekranı yoktu. Teyp yoktu. Teyp taktık. Bilgi ekranı aktif ettik. Şu sesi duyuyorsunuz. Tit tit. E, teybin kodlamasını yapacağız. Bu sesi iptal edeceğiz. Şu an kodlamak için bir cihazı bağladık. Kodlaması bittikten sonra tekrar bir video çekeceğim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine üç yüz bir bir tane teybi dönüşümü sağladık. Arkadaşımız Zeytinburnundan gelmişti. E, teyp ve ekran yoktu. Ve boştu, eski tipti. R D serisiydi. R D kırk beş serisine çevirdik. Teybimizi taktık, kodladık ve ekranımızı tekrar bağlantısını yapıp e, kablosunu çekip aktif hale getirdik. Şu an dıt dıt sesi falan yok. Aktif olarak kullanabiliyor. Ve en önemlisi A U X çalışıyor ve U S B çalışıyor. Aktif ettik gene. Ve aracın mikrofonu tabii ki burada aktif olarak çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanmasını dileğiyle. İyi günler.